Sporx. Beşiktaş Galatasaray rekabetinde 350. Randevu. Süper Lig'in 10. haftasındaki derbide 25 Ekim Pazartesi günü karşılaşacak Beşiktaş ile Galatasaray, tarihlerinde 350. kez birbirine rakip olacak. Taksim Stadında 22 Ağustos 1924'te Beşiktaş'ın 2-0 galibiyetiyle başlayan 97 yıllık rekabette, geride kalan 349 maçın 123'ünü Galatasaray, 112'sini Beşiktaş kazandı, 114 karşılaşma ise beraberlikle sonuçlandı. Sarı Kırmızılıların 487 golüne, Siyah Beyazlılar 456 golle karşılık verdi. Lig müsabakaları. Galatasaray ile Beşiktaş arasında ligde yapılan 126 karşılaşmada ise genel toplamda olduğu gibi sarı kırmızılı takımın üstünlüğü bulunuyor. İki takımın ligde karşı karşıya geldiği müsabakalarda Galatasaray 46, Beşiktaş ise 37 kez sahadan galip ayrıldı. Taraflar 43 müsabakada eşitliği bozamazken, sarı kırmızılılar 153, siyah beyazlılar 132 gol attı. Vodafone Park'taki maçlar. Beşiktaş, 2016 yılında açılan Vodafone Park'ta konuk ettiği Galatasaray'a karşı hiç maç kaybetmedi. İki takımın Vodafone Park'ta 24 Eylül 2016'da oynadığı ilk derbi 2-2 beraberlikle sona ererken, siyah beyazlı ekip daha sonraki 4 sezonda ev sahibi olduğu tüm derbilerden zaferle ayrıldı. Son 10 maçta Beşiktaş üstün. İki takım arasında oynanan son 10 resmi maçta Beşiktaş'ın galibiyet sayısı bakımından üstünlüğü bulunuyor. Siyah beyazlı ekip, söz konusu karşılaşmalarda 5 kez kazandı, Galatasaray 3 kez sahadan galibiyetle ayrıldı, 2 karşılaşma ise beraberlikle tamamlandı. Söz konusu maçlarda siyah beyazlı ekip 11 gol atarken, Galatasaray 9 kez fileleri havalandırdı. Galatasaray ile Beşiktaş arasında yapılan son 10 resmi maçta alınan sonuçlar şöyle. Tarih Stat Organizasyon Sonuç, BJKGS. 24.09, 2016 Vodafone Park Lig 2-2. 27 Şubat 2017 Türk Telekom Lig 1-0. 02-12.2017 Vodafone Park Lig 3-0. 29 Nisan 2018 Türk Telekom Lig 0-2. 02-12.2018 Vodafone Park Lig 1-0. 05.05, 2019 Türk Telekom Lig 0-2. 27 Ekim 2019 Vodafone Park Lig 1-0. 15 Mart 2020 Türk Telekom Lig 0-0. 17 Ocak 2021 Vodafone Park Lig 2-0. 08.05, 2021 Türk Telekom Lig 1-3. beIN Sports. 97 yıllık rekabetten ilginç notlar. Beşiktaş ile Galatasaray futbol takımları arasında 349 maçın sığdığı 97 yıllık rekabette ilk golü Beşiktaşlı Refik Osman Top attı. Rekabetin ilk randevusu olan 22 Ağustos 1924 tarihinde Taksim Stadında yapılan İstanbul Ligi maçını Beşiktaş 2-0 kazandı. Siyah beyazlı takım adına ilk golü atan Refik Osman Top, derbi tarihine geçti.
Galatasaray adına ilk golü ise 31 Temmuz 1925'te Taksim Stadında yapılan ve sarı kırmızılı takımın 6-2 kazandığı rekabetin ikinci maçında Mehmet Leblebi kaydetti. Rekabetin golcüleri iki takım arasındaki rekabette, Beşiktaş'ın efsane kaptanı, Baba, lakaplı Hakkı Yeten, 61 maçta 29 golle en skorer futbolcu unvanını elinde bulundururken, yine Beşiktaşlı Şeref Görkey, 63 maçta 26 golle ikinci sırada yer alıyor. Beşiktaş'ta ayrıca Feyyaz Uçar'ın 18 golü bulunuyor. Galatasaray'da ise Gündüz Kılıç, 31 maçta 21 golle Beşiktaş'a en fazla gol atan sarı kırmızılı futbolcu. Galatasaray'da ayrıca Metin Oktay'ın 40 maçta 15 golü var. Bir maçta en çok gol atanlar iki takım arasındaki rekabette bir maçta en çok gol atan futbolcu, sarı kırmızılıların efsanelerinden Gündüz Kılıç. Galatasaraylı futbolcu, 30 Haziran 1940'ta Şeref Stadında yapılan ve Galatasaray'ın 9-2 kazandığı tarihi maçta fileleri 5 kez havalandırarak, rekabetin bir maçta en çok gol atan ismi unvanını yıllardır kimseye bırakmadı. Ayrıca, Beşiktaşlı Hakkı Yeten, Şükrü Gülesin, Recep Adanır ve Feyyaz Uçar ile Galatasaraylı Mehmet Leblebi, Gündüz Kılıç, Eşref Aykaç, Süleyman Tekil, Saffet Sancaklı, daha sonra Beşiktaş forması da giyen Adrian İli ile Milan Baroş, bir maçta üçer gol atma başarısını gösterdi. En farklı skorlu galibiyetler Galatasaray ile Beşiktaş arasındaki maçlarda en farklı skor, 30 Haziran 1940 tarihinde yapılan milli küme karşılaşmasında elde edildi. Bu karşılaşmada Galatasaray, Beşiktaş'ı 9-2 yenme başarısı gösterdi. Sarı Kırmızılılar ayrıca, 18 Temmuz 1997'de Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası'nda 6-0, 31 Temmuz 1925'te 6-2, 10 Kasım 1943 ve 6 Ağustos 1975'te aynı sonuçlarla 5-1, 10 Ağustos 1977'de 4-0'lık skorlarla sahadan galip ayrıldı. Beşiktaş ise rakibi karşısındaki en farklı skorlu galibiyetlerini 17 Mart 1933 ve 29 Aralık 1940'ta 5-0'lık skorlarla elde etti. Siyah beyazlılar ayrıca, 14 Kasım 1945'te ve 28 Mart 1948'de de aynı skorlarla 5-1 galip geldi. Seyircisiz derbiler Beşiktaş ile Galatasaray'ın 2007-2008 sezonunun ilk yarısında Ali Sami Yen Stadında yaptıkları derbi müsabakası, tarihe geçti. Galatasaray'ın bir önceki sezondan kalan 5 maçlık cezası nedeniyle seyircisiz oynatılan karşılaşma, rekabetin 97 yıllık tarihinde bir ilk olarak yerini aldı. Koronavirüs pandemisi nedeniyle iki ekip, biri Nef Stadı diğeri Vodafone Park olmak üzere iki mücadeleyi taraftarsız oynadı. En çok oynayanlar rekabette en çok forma giyen oyuncuların başında Beşiktaşlı Şeref Görkey geliyor. Şeref Görkey, siyah beyazlı forma altında 63 kez Galatasaray'a karşı forma giydi. İkinci sırayı 61 maçla yine Beşiktaşlı Hakkı Yeten alıyor. En gollü maçlar rakipler arasında şimdiye dek yapılan en gollü maçta, Meşin Yuvarlak toplam 11 kez ağlara gönderildi.
Galatasaray'ın 30 Haziran 1940'ta 9-2 kazandığı karşılaşmada filelere giden toplam 11 gol, geride kalan 349 müsabaka içinde seri penaltılar dışında bir maçtaki en yüksek skor sayısı olarak tarihe geçti. Rekabette ayrıca, 30 Nisan 1949'daki Basın Kupası maçını 5-4 Galatasaray, 6 Kasım 1955'teki İstanbul Ligi maçını da 5-4 Beşiktaş kazandı, filelere toplam 9'ar gol gitti. 4-4'lük maçlar taraflar arasındaki maçlarda en gollü beraberlikler 4-4'lük skorlarla alındı. İki takım arasında 4 Ocak 1935'te Şeref Stadı'nda yapılan özel maç, 21 Kasım 1937'de Fenerbahçe Stadı'ndaki İstanbul Ligi karşılaşması, 11 Mayıs 1940'ta Taksim Stadı'nda yapılan Bahar Kupası müsabakası, 16 Haziran 1940'ta Şeref Stadı'ndaki Milli Küme maçı ve 26 Mayıs 1968'de Ali Sami Yen Stadı'nda yapılan lig derbisi 4-4 berabere sonuçlandı. Galibiyet hasreti çekilen yıllar iki takım, 97 yıllık rekabette bazı dönemlerde birbirlerine karşı üstünlük kurmakta zorlandı. Beşiktaş, 30 Mart 1975 ile 16 Eylül 1979 arasında Galatasaray ile yaptığı üst üste 17 maçta da galibiyet yüzü göremedi. Galatasaray ise 20 Kasım 1931 ile 21 Haziran 1936 arasında geçen 15 maçta da rakibini yenemedi. İki takımda da oynayanlar rekabetin geçmişinde birçok futbolcu her iki takım formasını da giydi. Son dönemde hem Beşiktaş hem de Galatasaray'da forma giyen oyuncular arasında Ali Çoban, Mirsad Kovacevic, Mirsad Güneş, Saffet Sancaklı, Sergen Yalçın, Ahmet Yıldırım, Mehmet Aksu, Ayhan Akman, Emre Aşık, Adrian İli, Berkant Göktan, Okan Buruk, Mehmet Yozgatlı, Gökhan Zan, Serdar Özkan, Burak Yılmaz, Dani Nanku, Cenk Gönen, Caner Erkin ve Ryan Babel bulunuyor. En erken derbiyi oynadılar. Süper Lig'de 2012-2013 sezonunun ikinci haftasında BJK İnönü Stadı'ndaki Beşiktaş-Galatasaray 3-3 maçı, aynı zamanda lig tarihinin en erken derbisi olarak kayıtlara geçti. 1959 yılında başlayan ligde bundan önce 3 büyükler arasındaki en erken derbi, 1981-1982 sezonunun 3. haftasında yine Beşiktaş ile Galatasaray arasında yapılmıştı. Seyirci rekoru kırıldı. Beşiktaş ile Galatasaray arasında 2013-2014 sezonundaki maçta Süper Lig tarihinin seyirci rekoru kırıldı. Siyah beyazlı takımın ev sahipliğinde, 22 Eylül 2013 tarihinde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda yapılan derbiyi deplasman yasağı nedeniyle tamamı Beşiktaşlı 76.127 biletli seyirci izledi ve bu rakam lig tarihinin seyirci rekoru olarak kayıtlara geçti. Ligin daha önceki seyirci rekoru, Fenerbahçe ile Galatasaray arasında 21 Eylül 2003 tarihinde yine Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki derbide 70.125 kişiyle kırılmıştı. Yarıda kalan derbi Beşiktaş ile Galatasaray arasında 2013-2014 sezonunun 5. haftasında seyirci rekorunun kırıldığı derbi, saha olayları nedeniyle yarıda kaldı.
Atatürk Olimpiyat Stadı'nda 22 Eylül 2013 tarihinde Beşiktaş'ın ev sahipliğinde yapılan maçta siyah beyazlılar, 18. dakikada Hugo Almeida'nın attığı golle devreyi 1-0 önde kapattı. Galatasaray, 59 ve 72. dakikalarda Didier Drogba'nın golleriyle öne geçti. Maçta kaybolan süre oynanırken, Galatasaraylı Melo'nun 90+2. dakikada gördüğü kırmızı kartın ardından sahaya çok sayıda taraftar girdi. Bunun üzerine maçın hakemi Fırat Aydınus, kalan 2 dakikayı oynatmadan soyunma odasına gitti ve maçı tatil etti. Türkiye Futbol Federasyonu, derbiyi 3-0 hükmen Galatasaray lehine tescil etti. Sporx. Galatasaray'da sıra Kadıköy'den sonra Dolmabahçe'de. Süper Lig'in 10. haftasında Beşiktaş ile Galatasaray karşı karşıya gelecek. 25 Ekim Pazartesi akşamı oynanacak zorlu mücadele şampiyonluk yarışı açısından da son derece kritik. 17 puanlı iki takımın müsabakası öncesinde bir detay dikkat çekiyor. Kadıköy'de 20 yılı aşkın süre kazanamayan Galatasaray, Fatih Terim yönetiminde üst üste iki galibiyet elde etti. Kadıköy'ün yanı sıra Trabzon, Başakşehir, Rize, Sivas ve Malatya'da da galibiyetlere imza atan Aslan, rotayı Vodafone Park'a çevirdi. Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray, uzun süredir kazanamadığı deplasmanlardaki olumsuz serilerini bitirdi. Son iki senede Trabzon, Başakşehir, Rize, Sivas ve Malatya'da kazanan Cimbom, Fenerbahçe deplasmanındaki 21 yıllık hasrete son vermişti. Ancak Galatasaray bu periyotta Vodafone Park'ta oynadığı son 4 derbide Beşiktaş'a yenildi. İstatistikler de sarı kırmızılılar için Dolmabahçe'nin Kadıköy'den bile zor deplasman olduğunu gösteriyor. Olimpiyatta iki kez kazandılar. Son 25 senede ligde Fenerbahçe'yi Kadıköy'de 3 defa, 1999-00, 2019-20, 2020-21, mağlup eden Galatasaray, aynı dönemde Dolmabahçe'de Beşiktaş'a ligde sadece 2 kez, 2005-06, 2011-12, üstünlük sağladı. İnönü'nün 2013-2016 arası yenilendiği dönemde olimpiyatta 2 galibiyet alan sarı kırmızılı takım, Dolmabahçe'ye dönüldüğünde siyah beyazlılara karşı istediği sonuçları elde edemedi. 2016'da tekrar açılan ve Vodafone Park ismini alan stat'taki 5 derbinin 4'ünü Beşiktaş kazandı, Galatasaray sadece bir kez sahadan beraberlikle ayrıldı. TRT Spor. Beşiktaş'ın konuğu Galatasaray. Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in 10. haftasında yarın Galatasaray'ı konuk edecek. Siyah beyazlılarda Atiba ve N'Koudou, sarı kırmızılılarda ise Boey ve Arda Turan sakatlıkları nedeniyle derbide forma giyemeyecek. Vodafone Park'ta saat 20.00'de başlayacak mücadeleyi hakem Fırat Aydınus yönetecek.
Aydınus'un yardımcılıklarını Alex Taşçıoğlu ve Erdem Bayık yapacak. Geride kalan 9 haftada 5 galibiyet, 2'şer beraberlik ve mağlubiyeti bulunan Beşiktaş 17 puanla ligin 4. sırasında yer alıyor. Aynı sonuçlara ve puana sahip olan Galatasaray ise averajla sıralamanın 7. basamağında bulunuyor. Son 5 maçta kalesini gole kapatamadı. Sezona iyi savunmayla başlayan ve ligdeki ilk 4 maçta kalesini gole kapatan siyah-beyazlı ekip, son 4 karşılaşmada ise kötü performans sergiledi. Beşiktaş, Çaykur Rizespor 3-0, Gaziantep 0-0, VavaCars Fatih Karagümrük 1-0 ve Öznur Kablo Yeni Malatyaspor 3-0 maçlarını gol yemeden tamamladı. Siyah beyazlılar, daha sonra çıktığı Fraport Tav Antalyaspor 3-2, Adana Demirspor 3-3, Altay 1-2, Demir Grup Sivasspor 2-1 ve Medipol Başakşehir 2-3 karşılaşmalarında kalesini gole kapatamadı. Atiba ve N'Koudou sakat. Siyah beyazlı ekipte sakatlıkları bulunan Atiba Hutchinson ve George Kevin N'Koudou derbide görev yapamayacak. Uzun süren sakatlığının ardından hafta içindeki idmanlara takımla birlikte çıkan Mehmet Topal ise görev verilmesi halinde yarın oynanacak mücadelede forma giyebilecek. Sergen Yalçın'ın tek derbi yenilgisi Galatasaray'a karşı. Beşiktaş'ta göreve başladıktan sonra 6 derbiye siyah beyazlı takımın başında çıkan Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, derbi maçlardaki tek yenilgisini Galatasaray'a karşı aldı. Fenerbahçe ile oynanan 3 maçta 2 galibiyet ve 1 beraberlik alan Yalçın, Galatasaray'a karşı oynadığı maçlarda ise 1 galibiyet, 1 yenilgi ve 1 beraberlik elde etti. Marcão dönüyor. Galatasaray'da 8 maçlık cezası biten Brezilyalı futbolcu Marcão, görev verilmesi durumunda derbi maçta forma giyebilecek. Süper Lig'in ilk haftasında GZT Giresunspor ile oynanan maçta takım arkadaşı Kerem Aktürkoğlu'na uyguladığı şiddet nedeniyle kırmızı kart gören Marcão'ya, Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu 8 maç ceza vermişti. Brezilyalı futbolcu, ligde geride kalan 8 haftada takımından ayrı kaldı. Boey ve Arda Turan forma giyemeyecek. Galatasaray'da iki futbolcu sakatlıkları nedeniyle derbide görev yapamayacak. Sarı Kırmızılı ekipte tedavilerine devam edilen Sacha Boey ve Arda Turan, derbinin kadrosunda yer alamayacak. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.